Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün dersimizde tepkime hızının devamını işleyeceğiz. Önce tek basamaklı tepkimelerde hız bağıntısının bir kısmını anlatmıştık. Ufak bir bölüm kaldı ve mekanizmalı tepkimeleri burada size bugün anlatacağım. Şimdi tek basamaklı tepkimelerde hız bağıntısı nasıl yazılır? Ne demiştik? E, girenlerin derişimiyle orantılıdır demiştik. Bir önceki videoda bir de ne demiştik? E, tepkime hız bağıntısına sıvılar ve e, katılar alınmaz demiştik. Şimdi tepkime hız bağıntısını yazarken bakıyorum. Girenlerde ne var? Oksijen var alabileceğim. O zaman K çarpı K sabit sayımız oksijenin derişimi. Yani hız bağıntısı bu kadar. Tepkime derecesini sorabilirdi. Tepkime derecesi birdir deriz. Üstün, üstlerin toplamıydı. İkinci tepkimemize bakalım. Şimdi tepkimenin girenlerine bakıyorum. Girenlerde e, herhangi bir e, şey e, gaz veya iyon yok. O zaman tepkime hız bağıntısı K'ya eşittir. Peki tepkime derecesi nedir? Tepkime derecesi sıfırdır. E, moleküleritesi nedir? Moleküleritesi e, girenlerin mol sayıları toplamıdır. Yani katı ya da sıvı alınmaz gibi bir kuralı yoktur. Bütün maddeler alınır moleküleritede. O zaman moleküleritesine bunun bir deriz. Mesela şu tepkimeye bakalım. Girenlerin önce e, tepkime hız bağıntısını yazalım. Azotun derişimi, ikisi de şu da gazdır arkadaşlar, unutmuşum yazmayı. Hidrojenin küpü. Bu şekilde tepkime hız bağıntısını yazarız. İkisi de çünkü gaz, ikisi de alınabilir. Peki derecesi nedir? Üstleri toplayalım. üç, bir de burada dört. Tepkime derecesi dört. Moleküleritesi nedir? dört. Yani bunlar tesadüfen aynı olabilir, farklı olabilir. Yani böyle bir, herhangi bir şeye bağlamayalım bunlarla ilgili. E, tepkime ne veriyorsa ona bakarak bulacağız. Peki buradaki hızdan bahsettik. E, tepkime hız bağıntısından ve K'dan bahsettik. Bakın şu tepkime hız bağıntısına bakarak aslında K'nın nelere bağlı olduğunu bulabiliriz. Şimdi sıcaklığı artırdığımızda biz tepkimeyi hızlandırmaz mıyız? Değil mi? Her tür tepkimeleri hızlandırır. Yani endotermik ya da egzotermik tepkimeleri hızlandıracağız. O zaman sıcaklığa bağlıdır. Katalizör, katalizörün amacı tepkimeyi hızlandırmaktır. O zaman tepkime hızlanıyorsa K'da hızlanır mı? Katalizöre bağlı. Temas yüzeyine bağlı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Odunun yanması mı daha kolay? Daha küçük parçaladığımız mesela talaşın yanması mı daha kolaydır? Tabii ki daha hızlıdır. Tabii ki talaş daha hızlıdır. Çarpışma sayısı ve çarpışmanın aslında çarpışma kuramını incelemiştik.
Aynı doğrultuda ters yönde, yani çarpışmanın yönü ve sayısı, reaksiyon verebilecek olan çarpışma sayısı fazlaysa tepkime hızlıdır. O zaman ona da bağlıdır diyebiliriz. Ama genellikle sorularda şu üçünü bir arada görürsünüz. Yani sizden çok sık karşımıza çarpışma sayısı çıkmıyor. Her tepkimeye göre K'nın birimi değişir. E çünkü her tepkimede farklı bir şey, farklı bir denklem elde ettik. Bakın buradaki tepkime denklemimiz, e, buradakine bakın. E, hepsi birbirinden farklı. O zaman bu K'nın birimini de tepkimelere göre farklı farklı bulacağız. Şimdi tek basamakta e, gerçekleşen tepkimesinin tepkime hızının birimi molarite bölü saniye olduğuna göre hız sabiti K'nın birimi nedir? Arkadaşlar aksi söylenmediği sürece her zaman tepkime hızı e, molarite bölü saniyedir. Her zaman bunu böyle alabilirsiniz. Burada vermiş, vermeyebilirdi. Biz alacaktık o zaman. Şimdi ilk yapacağım şey tepkime hız bağıntısını yazmak. Girenlere bakıyorum. Hepsi gaz. O zaman X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi. Şimdi yerine yazalım. Molarite bölü saniye eşittir K çarpı X'in molarite nedir? Ee, aslında şöyle bunu açayım ben. Molarite, molariteyi mol bölü e, mol bölü litredir değil mi? Şöyle yapalım. Yani şurada yapayım size. Molarite eşittir mol bölü litre hacimdir. Bu molariteyi bu şekilde yazalım ki sadeleşenleri net görelim. Şimdi bunun molaritesi de yine mol bölü litredir. Bunun molaritesi mol kare bölü litre kare, karesini almış olarak yazdım. Şimdi buradaki mol bölü litre ile buradaki mol bölü litre sadeleşirse K eşittir. Ne olur? İçler dışlar çarpımı yapalım. Litre kare bölü mol kare çarpı saniye buluruz. Buradaki birim budur. Şimdi size bir de pratik yöntemini söyleyeyim. Şu anda tepkime derecesi tepkime derecesi nedir burada? Ee, üç ile biri top, şey iki ile biri topladım, üç. Her zaman tepkime derecesinin bir eksiğidir. Çünkü burada te, hızdaki e, sadeleştirmelerden dolayı birer tanesi gideceği için her zaman bu böyledir. Yani tepkime derecesi dört, dört ise burası litre küp bölü mol kare çarpı saniyedir. Tepkime derecesi iki ise burası litre bölü mol çarpı saniyedir. Sanırım bunu anladık. Bununla ilgili zaten sorular sıkça karşınıza çıkacak. Şimdi mekanizmalı tepkimelere geldik.
Şimdi bir tepkime neden tek basamaklı, neden çok basamaklı olur? Önce onu konuşalım. Şimdi e, eğer tepkimedeki tanecik sayısı çok azsa bunların tek basamakta e, reaksiyon verme olasılığı da fazladır. Mesela bakın bir tane T, bir mol T, iki mol X. Şimdi bu ikisinin e, çarpışıp tek basamakta reaksiyon verme olasılığı yüksektir. Ama buna baktığımız zaman e, bir mol burada var. on üç bölü on üç bölü ikidir bu. E, yani altı buçuk, yedi, yedi buçuk tane ya da yedi tane veya bu farklı tepkimeler olabilir. on on beş tane molekül olabilir. on on beş tane molekülün aynı anda çarpışıp aynı doğrultuda bütün moleküllerin, bütün atomların birbirine denk gelme olasılığı giderek düşer, değil mi? Sayı arttıkça düşer. O zaman mekanizma belli adımlarda gerçekleşiyor işte bu tip tepkimeler. Yani birden fazla basamakta gerçekleşen tepkimelere mekanizmalı tepkime diyoruz. Mekanizmalı tepkimelerde hız denklemi yavaş basamağa göre yazılır. Bu çok önemli. Bütün olayımız bunun üzerinden gerçekleşecek. Şimdi mekanizmalı bir tepkime yazdım. Burada ilk birkaç şey istiyor bizden. Şimdi bu birinci adım, bu ikinci adım, bu da net tepkime Hess yasasına göre toplanmış hali. Şimdi burada yeni tanımlar öğreneceğiz. Ee, öncelikle hız bağıntısını yazalım. Yavaş adım hangisi? Birincisi. O zaman birinci, birinciye göre hız bağıntısını yazıyorum. Hız bağıntısı eşittir K çarpı e, x'in küpü çarpı y şeklinde hız bağıntısı e, yazılır. Bakın dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Eğer ben hız bağıntısını net tepkimeye göre yazsaydım x'in beşinci kuvveti yazmam gerekirdi. İşte biz bu ikisinin farkından hangi tepkime mekanizmalı, hangisi e, mekanizmasız anlayabiliyoruz. Şimdi ara ürün demiş. Ara ürün dediğimiz şey adı üzerinde. Başlangıçta olmayacak, arada oluşacak, sonra sadeleşecek olan ürün. Hangisi olabilir? Tanımını da vermişiz. Tepkime basamaklarından birinde oluşup sonraki basamaklarda harcanan maddeye ara ürün denir. Şimdi şuraya baktığımda T oluşmuş. Görüyorsunuz. Bu T reaksiyona girmiş ve e, harcanmış. O zaman ara ürün T'dir. Arada oluşup e, sonra harcanmıştır. Bir de katalizör tanımımız var. Bir tepkimeye girip onu hızlandıran, değişmeden tepkimeden çıkan maddelere katalizör denir. E, o zaman ben tepkimenin birinci adımının en başında arayacağım. Aynı maddeyi en sonda ürünlerde arayacağım.
Bakın buradaki X maddesi ürünlerde yok. Y maddesi tepkimeye girmiş, aynı şekilde tepkime sonucunda hiç değişmeden açığa çıkmış. Demek ki katalizörümüz Y'dir. Bu konu çok zevklidir aslında. Yani ben çok severim. Öğrenciler kolay öğrenir. Genelde öğrencilerin başarılı olduğu konuları öğretmenler seviyor. Şimdi bununla ilgili ne gibi sorular karşımıza çıkar? Sorumuza bakalım. Ee, yine birkaç adımlı tepkime var. Ee, verilen tepkime ile ilgili hangileri yanlıştır demiş. Şimdi bir, birinci basamağın aktivasyon enerjisi ikinci basamaktan daha küçüktür demiş. Şimdi birinci basamak hızlı olduğuna göre aktivasyon enerjisinin öbür adı eşik enerjisiydi. Eşik ne kadar e, alçak olursa onun üzerinden atlama şansınız o kadar kolay olur, değil mi? Eşik yükselirse onun üstünden çıkıp atlama şansı daha zor. Aynen sizler gibi tanecikleri de düşünebilirsiniz. Eşiği atlama şansı e, ne kadar küçükse o kadar hızlı olur. O zaman bir doğru, çünkü eşik küçük daha hızlı, ikinci basamaktan daha küçüktür demiş, doğru. N O F iki ara üründür. Bakalım arada oluşmuş, sonra yok olmuş mu? Evet, yok olmuş. Evet, ara üründür, doğru. Hız denklemi şeklindedir demiş. Şimdi biz hız denklemini neye göre yazacağız? Her zaman yavaş basamağa göre. Yavaş basamağın girenlerine bakıyorum. K çarpı N O F iki çarpı N O şeklindedir. Yani bu şekilde değil. Bu neye göre yazmış? Bakın yanılmayın size böyle. E, net tepkimeye göre yazmış. O zaman üçe yanlış dedik. Tepkimenin hızı, hızını ikinci basamak belirler. Evet. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi yemeğe gittiniz arkadaşlarınızla. Yemek bittiğinde kalkacaksınız. Şimdi yemekten erken kalkıp kalkmamanızı belirleyecek olan en yavaş yemek yiyen arkadaşınızdır. Yani o son arkadaşla yemeğini bitirdiğinde kalkacaksınız. Dolayısıyla en yavaşa göre sizin aktiviteniz gerçekleşecek. Dolayısıyla buna da doğru dedik. Yavaşa göre belirlenir. Tepkimede katalizör yoktur. Bakalım. Reaksiyonun başında olup sonunda oluşan, hiç etkilenmeden açığa çıkan bir madde yok. Evet, bu da doğrudur. Şimdi ben bu soruyu kullanarak bir grafik çizmek istiyorum size. Şimdi bu bunun grafiğini de çizdirebilirler. Bakalım delta H büyük sıfır diyor. Yani birinci tepkimemiz neymiş? Aynı zamanda endotermikmiş. O zaman birinci tepkime hızlı ve endotermik, ikinci tepkime yavaş ve egzotermik. Yani şöyle e, grafiği çizersek Şuradan birinci tepkimede eşik küçük olacak ve şu şekilde endotermik şeklinde çizdim değil mi? Bakın reaksiyona girenlerin enerjisi daha düşük, ürünlerin daha büyük. Endotermik tepkimeyi çizdim. İkincisi egzotermik olacak. Şimdi ikincisi buradan başlayacak. Eşik daha büyük olacak. Ama egzotermik olarak da çizeceğim. Aşağıya doğru inecek. Bakın şurada, şurası eşik. Bu da bunun eşiği. Size bu şekilde bir sürü grafik verecekler. Hangisi hızlıdır, hangi adım yavaş basamağı gösterir diye soracaklar. Ya da tepkime hız bağıntısına hangi adım belirler diye sorabilirler. Şimdi burada bakın eşik ne kadar yüksekse ya da aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse o kadar yavaştır. Bize şunu da sorabilirlerdi. Bu tepkimenin net tepkime, bizim tepkimemizde gerçi delta H küçük sıfır egzotermik olarak söylenmiş net tepkime. Şöyle. O nedenle ben e, egzotermik olarak çizdim. Yani şurada bitirdim. Bakın girenler burada, ürün burada. Yani en baştakine ve en sondakine bakacaksınız net tepkime için. Arada neler olduğunun hiçbir önemi yok. Arada üç dört tane endotermik, egzotermik falan olabilir. Hiç önemli değil. En başta, en sonda girenlerin enerjisi yüksek, ürünlerin düşükse bu egzotermiği tanımlar. Peki endotermik deseydi o zaman bakın girenler burada. Ee, şöyle şuralarda falan bitirecektim. Şu tepkimeyi e, egzotermik olarak da bir çizmem gerekiyor. Şurada şöyle endotermik olsaydı şöyle az bir şey kötü çizdiğim için bu yüksekliği fark edin istiyorum bir taraftan da. Yani şöyle bitecekti. Net tepkime egzo, endotermik olsaydı burada bitirecektim. Ama yukarıdakinin de yani ikinci tepkimenin de egzotermik olmasına dikkat ederek. Evet, şimdi başka bir grafiğimiz var. Bir tepkimeye ait grafik verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin doğru ve yanlış olanlarını bulunuz. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ee, bu tepkime bir defa iki adım var burada. Mekanizmalı olduğunu buradan hemen anlıyoruz. Bir de tepkime hız bağıntısını yazalım şuraya. Tepkime hız bağıntısı eğer net tepkime değil de bu yavaş basamak olsaydı şöyle diyecektik değil mi? x ikinin karesi y ikinin küpü diyecektik. Şimdi yavaş basamak Olduğu için şu verilen tepkime hız bağıntısı bu tepkimenin hız bağıntısı olamaz. Neden olamaz? Çünkü mekanizmanın yavaş adımını temsil etmiyor. Bu net tepkimeyi temsil ediyor. Şimdi bakalım, şıkları zaten bizi yönlendirecektir. Onlardan devam ediyorum. Şimdi tepkime iki basamaklıdır. Doğru mu yanlış mı? Siz söyleyin. bir, iki. Evet, doğru. Yavaş basamak birinci basamaktır. Bakıyorum şu birinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi burası. İkinci basamağınki burası. Hangisi daha büyük? Birincisi. O zaman yavaş basamaktır. Bu da doğru. Tepkime hızını ikinci basamak belirler demiş. Yanlış. Yavaş basamak belirler. Net tepkime egzotermik. Burada duralım. Birinci basamak endotermiktir. Şimdi net tepkimeye nasıl bakıyorduk? En başa ve en sona bakıyorduk. En başta e, girenlerin enerjisinden daha düşük enerjiyle ürün oluştuysa egzotermik. O zaman burası doğru. İki, devam ediyorum. Birinci basamak endotermik. Ona da bakalım. Birinci basamak şurada bitiyor. Girenlerin enerjisi düşük, ürünlerin yüksek. Yani tam benim e, enerjide ilk defa öğrendiğim endotermik tepkime grafiğini anlatmış. Bu da doğru. Doğru dedik. Hız denklemi bakın benim biraz önce yazdığım şeklindedir diyor. Hayır, bu şekilde olamaz. Ama nasıl olduğunu da bilmiyorum çünkü mekanizmayı vermemiş. Ama böyle olmadığını bilmek zorundayım. Yanlış. Tepkimenin molekülaritesi beştir. Molekülarite net tepkimeye göre bulunuyor. Yani şu tepkimede iki ve üç katsayılar ikisinin toplamı beş olduğu için molekülaritesi beştir diyoruz. Yani ona da doğru şöyle yazalım. Son cümlemizi de doğru. Evet. Şimdi bir sonraki sorumuza gelelim. Ne çok hareket ettirdim bugün. Şimdi bu soruya baktığımda bir grafik var ve bir tepkime verilmiş bana. Bu tepkimede tepkimesinin geri aktifleşme enerjisi yüz yirmi kilojüldür denmiş. Buna göre tepkimeyi ters çevirmiş. Bu tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar buna lütfen çok dikkat edin. Yani bu, bu çok klasik bir soru şekli bu. Mutlaka tepkimeyi ters çevirirler böyle.
Siz yani birincisi için E A I bulursanız o ikincisinin E A G'sidir. Onlara çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi biz önce bulalım. Ee, çünkü grafikte ilerisinin gerisini görmem gerek. Şimdi nasıl bulurum? Delta H eşittir E A I eksi E A G değil mi? Delta H'ımız neymiş? Bakın ürünlerde olduğuna göre eksi seksen olarak yazıyorum. Çünkü egzotermik. Ee, bu tepkimenin geri aktifleşmesi verilmiş. Yani E A I'sini bulacağız. Gerisi yüz yirmiymiş. E A I eşittir yüz yirmiyi bu tarafa atarsak kırk buluruz. O zaman bu grafiklerden şimdi neyi arayacağım? Öncelikle birinci tepkime egzotermikti. İkinci tepkime endotermik. O zaman önce endotermik grafikleri bir eleyelim. Endotermik olan şey egzotermikleri eleyelim. Şimdi şu birinci grafiğimiz endotermik. İkinci grafik egzotermik. E, bu olmaz. Nereden anladım? Şu enerjilerin başlangıç bitişlerine bakıyorum. Bu da olmaz. E, bu endotermik, bu yani üç tanesi arasında bakacağım. Şimdi neyi buldum? Bu arada benim e, bulduğum kırk şu birinci tepkimenin ileri aktifleşmesi. E, ter, ters çevirirsem ikinci tepkimenin e, geri aktifleşmesi olmaz mı bu? Geri aktifleşme enerjisi kırk olan, o zaman ileri aktifleşme enerjisi ne olacak? yüz yirmi olacak. Yani buradakinin tam tersini arıyorum. Şimdi birincisine bakıyorum. İleri aktifleşme enerjisi yüz yirmi. Evet, bu uydu. Ama geri aktifleşme enerjisi doksan. Bu uymadı. Bu yanlış. Şuna bakalım. Şurası e, yüz yirmi, E A I yüz yirmi. Doğru. E, şurayı geriye bakalım. O da kırk. Evet, aradığımız şık bu. Buna bakalım. Burası doksanmış zaten. E, ileri aktifleşme enerjisinin yüz yirmi olduğunu biraz önce bulmuştuk. Evet arkadaşlar, birkaç soruyla sizi tanıştırmak istedim. Aslında soru çeşitlerimiz çok. Ee, bunun e, devamı bir sonraki videoda e, diğer soru çeşitleriyle ve yeni konumuzla devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.